Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ana hesabımızdan değişik farklı orduyla ikinci savaşımızı gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar klan savaşında, yani ikinci klan savaşında, yani toplamda dört saldırı olacak. Evet, yani şimdi bu üçüncü saldırım olacak. Diğerinde iki tane attık, tekte kalmıştık. Bu üçüncü saldırımız olacak. dört, üç ve dördüncü saldırımızı yapacağız. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar şu kanala bir abone olun. Şu videoyu da bir like atın da biraz yükselelim, biraz kendimize gelelim. Şimdi ne yapalım? Klan Kalesi istek diyor abi. Ne isteğiymiş o? Ha, elli üç şeymiş. Kuşatma makinesi istiyormuş. Hiç gerek yok kuşatma makinesine, bir tane yeter abi. Klan kalemize de gördüğünüz gibi şey aldık. Süper domuz binicileri, bir tane de şu neydi? Sinekten aldık. Bir öfke, bir dondurma aldık. Bakalım bu taktik bu sefer burada işe yarayacak mı? elli and over U K bir klanına karşı saldırı yapacağız. İnşallah video kaydımız bitmez. İnşallah da ne bileyim bağlantımız kopmazsa inşallah güzel bir saldırı, güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir köye saldırabilir miyiz? yüzde seksen üç rakip kullan şey biz kullanmışız bütün saldırı haklarımızı neredeyse. yirmi sekiz kırk diyor. bir saat kırk üç dakika var. Rakip de yirmi dokuz saldırı hakkını kullanmış. kırk sekiz yıldız almış. Biz yirmi sekizde kırk dokuz yıldız almışız. Böyle iki tekli olan yerlere saldıracağız arkadaşlar. O yukarılara saldıran arkadaşlarım, yani klandaki arkadaşlarım, onların tamamı arkadaşlar bizim bu Zeppelin indirmeyle saldırı yapıyor. O şekilde bir üçlük atıyor, bilginiz olsun. Biz de o taktiğe geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Biz geçemeyiz abi o taktiğe de. Bakalım. Şimdi buraya saldıracağız. İki tane şu neydi şunun ismi? Sarmaşık. Sarmaşıkla saldırı kullanacağız arkadaşlar. Bakalım kazamız mübarek olsun. Ne gibi bir şeyler bizi bekliyor göreceğiz. Tadacağız, hissedeceğiz. Hepsi bir arada olacak diye düşünüyorum. Şimdi saldır diyoruz abi. Korkanın çocuğu olmaz. İnşallah güzel bir üçlük alacağız. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Şu kartal topuna doğru ilerlemek istiyorum. Ne atacağım? Bütün her şeyi oradan göndereceğim arkadaşlar. Şu ortalarına sarmaşık köyün etrafını turlayacağız. Bakalım. Şimdi şunu şuradan at. bir, iki, bir, iki. Hop, ortadan hepsini göndereceğiz. Bakalım nereye doğru evrilirse. Lan onu niye attık? Lan bunları niye atıyoruz abi? Hepsini harbiden attık abi ya. Şimdi şu orta alana sarmaşığı göndereceğiz abi. Ama şimdi değil. Şimdi dağılmalarını istemiyorum. Şunlara bir zehir atalım. İnşallah hepsi bir, bir yerden gider. Şu orta alana harbiden bir adet sarmaşık atalım.
Evet, çok güzel. Dağıldılar. Bir tutamı aşağıdan, diğer tutamı yukarıdan gidiyor. Şu aşağıdaki tutama bir adet öfkelendirme atıyorum. Yukarıdaki tutama da bir adet öfkelendirme gönderiyorum. İkisi de güzel ilerliyor. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı neler olacak. Şu orta alana yeniden bir adet şey atıyorum. Şuraya zehir geldi. Şu zehirden hızlı bir şekilde kurtulmaları adına hemen bir öfkelendirme attım abi. Temizinden şu alana bir adet dondurma atayım. Orada çok hasar yiyeceğiz gibi duruyor, yedik de. Abi hepsi birbirine girdi de. Tekrardan şu alana bir adet dondurma atıyorum. Korucunun özellik teklinin sayesinde basıldı. Şu alana bir dondurma atalım. Abi dondurmaları orta alana saklayacaktık ya. Olmadı. Kraliçe de yattı. Abi yine tek ya. Lan ben bu orduyu yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum ya. Of of. Olmuyor abi. Yapacak bir şey yok. Hani nerede yanlış yaptık? Tamam, ordu toplu halde bir yerden saldırsaydık olur muydu? Yine olmazdı abi. Çok ciddi söylüyorum, yine olmaz. Bir yerde hata yaptık ama nerede hata yaptık bilmiyorum. Şuradan savaşı bitir diyelim. Abi ne güzel saldırdık. Tek orta alan kaldı. Orta alanda abi özelliği saklıyordum orta alana. Olmadı. Sağlık olsun. Bu orduyu da bırakacağım <laughs> gibi duruyor arkadaşlar. Yakın bir zamanda bırakacağız. Diğer kendi ordumuza geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya saldırabilir miyiz? Buradan üçlük alamayız abi, üçlük. Üçlüyü unutalım da. Şimdi yukarıdan saldırırsak bir tarafa bir şey atmamız lazım. Şimdi binayı en sona bırakırsak abi şu alana sarmaşık atıp şuradan saldırmamız lazım. Şuradan içeri doğru hızlı bir şekilde gümbür gümbür girip o alanı temizlemek lazım. Aman abi yine tek yine tek, yapacak bir şey yok. Ben buraya saldır diyorum. Gitti. Fazla hiç kafa yormamıza gerek yok. Şimdi şu Valkyrie'lerle iki tane şuraya, bir tane şuraya atalım. Tamammış. Uçan kişlemizi de şuraya atalım abi. Hemen sarmaşığımızı alalım. Elimize şu alana bir adet sarmaşığı gönderelim. Maksat ordu tam olarak içeri doğru ilerlesin. Ama maalesef ki ne maalesef ordu içeri gitmiyor abi.
Şimdi şu alanda bir adet öfkelendirme atıyorum. Tamam mı? Sarmaşık elimde. Şuraya bir adet zehiri bırakalım. Şu sarmaşın özelliği geçtiğinde atacağım direkt. Hop attım yeniden. Hop şuraya bir adet şey basıyorum. Özellik basıyorum. Korucumuzun neden özellik bastım? Orada zehir yedik abi. Şuraya bir adet yine bir öfkelendirme. Lan atsana ha. Bir adet bir öfkelendirme bir de attım. Maksat o alanı da hızlı bir şekilde hasar yemeden geçmek. Abi geldi gibi ha. Vallahi geldi gibi ama şimdi bir şey olacak. Gidecek diye var ya, acayip tırsıyorum ya. Ordular yukarıdan çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bak binaya geldiği an bir şuradan şampiyonumuzu da ordunun içine konumlandıralım. Şuraya bir adet hop dondurma atayalım. Lan nereye gittiniz abi? Gel içeri gel. Onu belediyeye saklayacağım. Şuraya bir adet öfkelendirme atıyorum abi. Şu çift topa da bir adet dondurma atalım. Çünkü abi çift top var ya, düşmana vurur gibi vuruyor. Öyle yok böyle bir şey. Şu kalanları da şuralardan gönderelim abi. Temiz bir üçlük geldi arkadaşlar. Süremiz de yetiyor. Bakalım şu sağ solda bir şey yok. Şampiyonumuz ayaktaymış zaten. Temiz bir üçlük geldi abi. Tertemiz. Şampiyonun skinini de değiştirdim arkadaşlar. Hız taşı ile şu domuz binici kuklalarını aldım. Temiz bir üçlük geldi klanımıza, bir yıldız kazandırabildik. Orada aslında güzel de biraz daha çaba lazım. Biraz daha şey lazım. Bakalım ilerleyen süreçlerde inşallah bunun da üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar bu video. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.